Oo Elif'ciğim. Genç kız geldi Allah'ım.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin. Otur bakayım. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Süper. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Ya inanamıyorum sana, şöyle baktıkça böyle kal geliyor. Milletten de böyle oluyor mu? Böyle falan oluyorlar mı?
İnanın herkes değişimi soruyor. Çok mutluyum, inanılmaz mutluyum. Çünkü uzun süre böyle bir iş, aktif iş hayatından sonra emekli oldum. Biliyorsunuz zaten.
Biliyorum tabii.
Hı hı.
Kendi vakit ayıramıyordun yoğun çalıştığın için. Şimdi vakit bulunca yeni bir sayfa açıldı gibi bir şey olmuş baksana.
Maalesef. Kesinlikle yani sanki e, eskiden hiç böyle hani e, yüzüm işte benim göz altlarım e, çok aktif e, çalışıyordum. Göz altlarımda inanılmaz kırışıklıklar vardı. Ondan evet
Çöküklük de vardır yani ilk hani başvurduğunda.
çok rahatsızdım ondan. Şu an göz altlarım bebek gibi. <laughs> Çok
Baksana yani acayip şeyin değişmiş ve çok tabii olarak güzel değişmiş. Bu çok önemli bir şey.
evet biraz
Kırmızı ruju da çakmışlar. Bu birazcık özgüven ifadesidir böyle değil mi? İddialıyım diye.
sonra işte hani ya- yaşa bağlı olarak böyle biraz hani yüzde aşağı doğru sarkmalar oluyor. Onlar biraz yukarı kalktı.
<laughs> Baba kalktı.
<laughs>
Ee başka neler oldu?
Ko- konuşma tarzımız bile değişti. Dudaklarımız biraz tabii doldu.
Oo, bir öpücük gönder bana. <laughs> Çok tatlı oldu, bakar mısın? Ya.
Sonra dişler gördüğünüz gibi.
Devamlı kahkaha atma isteği geldi bir anda Elif'e.
<laughs> Kesinlikle inanılmaz mutluyum. Çünkü kendimi böyle çok kötü hissediyordum.
Bakayım.
Aynaya baktığımda, sabah kalktığımda kızım yirmi yaşında. Anne biraz kendine bak, anne biraz kendine bak. Bu bir değişim benim için sanki böyle yirmi yaş gençleştim gibi oldu.
Ya sana bir şey söyleyeyim, şimdi abla kardeş diyecekler.
<laughs> Ay süper. Çok teşekkür ediyorum valla.
Değil mi? Diyorlar vallahi öyle şeyler, ben sana söyleyeyim. Peki ilk buraya gelirken ki süreçte hani şimdi çok yoğun çalıştın, emekli oldun. Emekli olunca da insan bazen böyle hayat bitti mi falan filan deyip çok sıkılıyor, kendine sarıyor. Yani öyle bir noktada aslında buraya geldin. Nasıl karar verdin?
Şöyle kızım çok benim e, anne ne olur işte git kendini biraz değiştir, saçını değiştir, yüzünü değiştir, işte kendine bir şeyler yap deyince bu programı da e, takip ediyordum daha önceden zaten. E, şansımı denemek istedim açıkçası. Yani şans bana vurdu diyeceğim. <laughs> Yani herkese çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten kendimi çok mutlu hissediyorum. Çok değişmiş hissediyorum. Yani herhalde böyle devam edeceğim gibi. <laughs>
Vallahi mutluluğun daim olsun. Ya sevgili izleyicilerimiz diyorum ya, yani küçük dokunuşlarla büyük ışıltılar, büyük mutluluklar diyoruz. E biz şimdi haftaya tabii ki yepyeni bir adayla bu mutluluk yolculuğuna çıkmak istiyoruz. Önümüzdeki hafta bakalım hangi adayımızla gençlik rüzgarı esecek. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.